Eşim uzun zamandır kanser tedavisi görüyordu ve e, binamızda yaşayan e, sorunlu bir bayan var ve hanemizde olan on beş, on beş binadaki herkes de e, bunlardan zaten şikayetçi ve davacı. Bizi sürekli tehdit edip eşime baskı kuruyordu. En son yaşananlardan dolayı işte e, eşimin e, ağrıları falan daha çok arttı. Psikolojik sebeplerimiz ve çocuklarım falan da çok huzursuz oldu bu durumdan. Ben e, yine de eşi olarak hep metanetli davrandım. Hep yapıcı olmaya çalıştım. Ve dün eşimi kaybettiğimiz halde taziye ve e, helallik alırken çirkin saldırıları hala devam etmişken ben hala e, karışmamak ve sadece sakinliğimi korumak istedim. E, ta ki evimize bıçaklı saldırı yapılan kadar.
Cenazemizden sonra taziyemiz vardı. Ee, şahıslar, babası, kardeşi elinde bıçakla dairenin kapısına girmeye çalıştılar. Ben orada o şokla e, kenarda durulan ayakkabılığı üzerine attım. O arbedeyle beraber yere düştük. E, bir tane kız kardeşimiz pratik ve hızlı davranarak bıçağı elinden aldı. Büyük bir felaketi önledi. Aslında medyada yansıdığı gibi bizim tarafımızdan acımız ve taziyemizden dolayı bir şey yapmamışken tamamen mağdur olan biziz. Ee, üzerimize yapılan bu saldırıda büyük bir felaket olmadan kurtulmuş olduk. Olayın şokuyla beraber polisi çağırdık, ambulansları çağırdık. Onları sakinleştirdik, bekledik. Ee, hala olayın şokunu atlatabilmiş değiliz.
Komşumuzu kaybettik. Tam böyle helallik almak için siteye girdiğimizde e, en üst katta oturuyorlar zaten. Böyle hareketler yaptığını gördük. İşte hani dualarım kabul oldu gibi hareketler yapıyordu. Böyle böyle falan yapıyordu. Sonra dönüp bak, sonra kargaşa çıkmaya başladı tabii ki. Hareketleri görünce bağırışmalar, bizler dayanamadık yani, ne yapıyorsun böyle, cenazeye saygın olsun dedik hep beraber. Herkes herkes birazdan böyle konuştu. E, akabinde de zaten biraz dil sürtüşmesi yaşandı. Sonrasında da imam zaten şeyini tamamlayamadı, duasını tamamlayamadı. Aldık götürdük. Cenaze evinde düğün havası varmış tarzında hareketler yapıyordu. Yukarıda zaten hareketleri sürekli değişip değişip duruyordu. Böyle bir e, amin işte dualarım kabul oldu gibi hareketler yapıyordu. Habire zaten kameraya çekiyordu, video görüntüsü almaya çalışıyordu. E tabii biz de dayanamadık yani. Zaten on altı kişi oturuyoruz yani on altı haneyiz biz burada. O bir tane hane onların, geriye kalan on beş hane hiç kimse razı değil kendisinden.
Ben de burada komşuyum. Sürekli işte bana takmış durumda çocuklar hakkında işte tehdit mesajları, hakaret, küfür, ağza alınmayacak küfürler. İşte komşum da beni savunurken kanser hastasıydı. Onun üstüne çok gitti. Yani sürekli böyle çocuklarımı dışarı gö- göndermeye korkuyorum. Sürekli tehdit. Daha beş dakikaya kadar da gönderiyor tehdit mesajları.
Taziyeye geldik. Olay yaşandı ama olayın şoku daha da büyük. Ee, polis ekipleri geldiğinde o tehditleri gördüğümüzde kanımız dondu. Şimdi buradaki insanların can güvenliği kimin elinde?
Annem vefat etmişken acım büyük fakat bu acımı yaşayamıyorum. Bahçeye çıkamıyorum. Herkesi tehdit ediyor. Çok korkuyorum.
Korkuyor musun sen?
Evet, yani bize giderken, apartmandan çıkarken bize kızgın kızgın bakıyor, çok korkuyoruz.
Ya sen?
Ee, biz arkadaşlarımla birlikte hep arkada oynuyoruz. Öne geç, öne de oynamak isterken yani böyle biraz korkarak gidiyoruz. Çok oynayamıyoruz. Bize böyle bakarken öldürecekmiş gibi bakıyor.
Kesinlikle e, cenaze evini basan ben değilim. Kapımın önünde e, on beş yirmi kişi kadın erkek karışık olarak pusu kurdular, yolumu kestiler, saçımdan tutup yerde sürüklediler. E, yumruk ve tekmelerine maruz kaldım. Saçımdan tutup zaten apartmanın içine çekerek evlerinin içine sürüklediler beni. Elimi kolumu bağlayarak işkence etmeye devam ettiler bana. Hiçbir şekilde e, kendimi korumama izin vermediler. E, boğazımın üstüne oturdular. Hani nefes alm- almamak, almamam için. Hala şiddet etmeye, şiddet yapmaya devam ettiler. Ayrıca üstümü başımı yırtıp beni e, çıplak bir vaziyette e, videoya çektiler. İşte bu kişi bizim evimize, bizim cenaze evimize bastı, bizi tehdit etti şeklinde.
Siz peki tehditlerde bulunuyor musunuz?
Hayır, hayır.
Bursa'yı başınıza yıkacağım şeklinde ifadeleriniz var mı?
Hayır, hayır. Asla öyle bir şey mümkün değil. Söylemedim öyle bir şey. Tamamen kendilerinin uydurması.
Bunlar stabil arkadaşlar, bize bu hastalar çekiye gidecekler. Tamam mı? Taraflar farklı olduğu için bunlar bir taraf ya. Beraber çekiye çıkacağız iki ekip. Buradan biz. Beyefendi polis misiniz?
Polisler biliyor zaten beni.
Bunlardan mı? At oraya. Arabaya. Birader sen ne yapıyorsun?